Selamlar. Vamos Fener kanalında bir maç sonrası yayınında daha sizlerle birlikteyim. Aslında bu biraz daha hibrit bir yayın olacak. Hem Anderlecht serisini konuşacağım biraz, hem de Galatasaray maçının öncesindeki analizleri, tahminleri, hisleri anlatmaya çalışacağım. O yüzden iki maçı da kapsayan bir yayın olacağını söyleyebilirim. Ve diğer maç önü yayınlarında olduğu gibi daha çok istatistiksel bir bakış açısında değil, daha durumsal bir tespitle, daha işte Fenerbahçe'nin süregelen formuyla, Galatasaray'ın süregelen formuyla ve hislerle anlatmaya çalışacağım maçı. Çünkü benim için derbi maçı biraz böyle. Tabii ki Galatasaray'ın zayıf yanlarını ya da son haftalardaki sorunlarını konuşuruz. Fenerbahçe'nin de gelişen oyununu konuşuruz. Ama özet olarak çok fazla istatistiğe boğmayacağım. Biraz daha böyle karşılıklı sohbet tadında bir yayın olsun istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyerek başlayayım tabii ki. Bir kez daha Fenerbahçe Mart ayını görüyor Avrupa'da. Bence çok değerli. Özellikle Türkiye gibi bu konuda bir istikrar tutturamamış, başarılı olduğu seneler sonrasında dahi hiçbir şekilde devamlılığı sağlayamamış bir ülkede bunu son senelerde düzenli şekilde yapmak bence çok değerli. Fenerbahçe'nin oluşturmaya çalıştığı futbol kültürü için çok önemli bir artı olarak görüyorum bunu. Ben bir taraftar olarak senelerdir burada ya da daha öncesinde de birçok yerde yorum yapmaya çalıştım. Hep aynı şeyi söyledim. Ben Avrupa'yı hiçbir zaman ligin arkasına koymam. Ben taraftar bakışı olarak bu bakışta olan bir insanım. Ve bu yüzden Fenerbahçe'nin son senelerde Avrupa'daki istikrarı, Avrupa'daki bilinirliği hem oyuncu satması açısından hem de oyuncu yetiştirip satmasından bahsediyoruz tabii ki, sadece satmak değil. Hem de Avrupa'daki son senelerde artık sıradanlaşmış bu tur atlama durumu sebebiyle Fenerbahçe'nin geldiği noktayı ben çok değerli buluyorum. Ve bu konuda emek gösteren, bu konuda adımlar atan herkese de teşekkür ediyorum. Tabii ki burada bazı soru işaretleri var. İşte Avrupa kadrosundaki yanlışlar 2 senedir yapılan ya da transferlerin Avrupa kayıt dönemi bittikten sonra yapılması gibi bazı eleştirilecek noktalar var. Bunlara katılıyorum. Bunları da vakti zamanında zaten ben herhalde herkesten çok eleştirmişimdir. Ama en nihayetinde Fenerbahçe öyle ya da böyle 2 senedir Mart ayını görüyor ve onun öncesinde de buraları zorlamaya başlayan bir takım haline gelmişti. Dediğim gibi bu çok değerli. Bunun bir altını çizmek istedim. Bu hislerden sonra da hemen Anderlecht serisinden kısaca bahsedeyim. Sonra da Galatasaray maçına geçelim. Tabii Anderlecht serisinde bu maç özelinde anlatalım. İlk 11'den başlayayım yine her zaman olduğu gibi. İlk 11 şöyle bazıları için biraz şaşırtıcı olmuş. Çünkü Genel ilk 11'imizde oynayan oyuncuların dinlenmesi bekleniyordu bu maçta. Ama ben maç öncesinde Batuhan da yazmış herhalde Twitter'da. Batuhan Batılı, hepiniz de takip ediyorsunuz muhtemelen. Biraz pesimist bir arkadaştır ama genel olarak futbolu çok takip ettiğini ve futbolu saha içinden anladığını düşünüyorum. Onunla benzer düşünüyorum. O da şöyle söylemiş. Demiş ki ben bu tip maçlarda az kadroyla çıkmayı ve skoru aldıktan sonra oyuncuları dinlendirmeyi doğru buluyorum. Rotasyonlu çıkıp bir krize girip de sonrasında uğraşmak daha yorucu oluyor diye ben katılıyorum. Benim de görüşüm bu şekilde. Yani maça biraz daha belirsiz oyuncularla belirsiz bir planla başlayıp elin ayağını dolaştıktan sonra çevirmek ya da o stresi yaşamak bence daha yorucu. O yüzden ben bu maçta rotasyonsuz bir şekilde başlamanın yanlış olmadığını düşünüyorum. Sonrasında oyuncu değişiklikleri yine benim beklediğim gibi olmadı ama ben bu konuda <laughs> artık Mourinho'yu eleştirmeyeceğimi söyledim. Yani benden farklı düşünüyor bu konuda. Ve gördüğüm kadarıyla da o süreleri daha aktif dinlenmeyle geçirip oyuncuları çok da fazla yormamaya çalışıyor. Ben böyle anlamlandırıyorum değişiklik yapmamasını. Mesela bugün Fred kaldı. Benim için takımın uzun süredir en yoğun oyuncusu Fred. En çok korktuğum oyuncu da oydu. Ama dediğim gibi özellikle ikinci yarının son bir 25-30 dakikası Fred neredeyse aktif dinlenmeyle geçirildi. Ve Fenerbahçe'de ikinci golü bulmasıyla birlikte zaten oyuncular genel olarak aktif dinlenmeye geçti. O yüzden artık Galatasaray derbisine de büyük bir motivasyonla çıkılacağı için çok fiziksel yorgunluk da sıkıntı olur mu bilmiyorum. Derbi çok ayrı bir konu. Onu gelince konuşacağız. Bu maçta dediğim gibi 11 ile ilgili yorumlarım bu. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden de şaşırmadım. Ve istatistiklere çok fazla bu maçta girmeyeceğim ama yine bir ekrana yansıtmış olayım. Ya Fenerbahçe istatistik kağıdında çok artıda ya da etkili olduğu şeylerin olduğu bir istatistik kağıdı yansıtmadı bu maçta. Ama genel olarak turun geneline bakmak lazım. Bunu Mourinho da öyle söylemişti zaten. Bu maçları birinci yarı ve ikinci yarı gibi düşünmek lazım diye. Böyle düşündüğünüz zaman Fenerbahçe'nin gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Bu maçta istediğini aldı. Maça da gayet iyi başlamıştı. Baskıları çok iyiydi özellikle. Gol çok önemli değil ama ilk 10 dakikadaki Fenerbahçe'nin baskıları çok iyiydi. Ben Avrupa maçlarına özellikle biz çok iyi baskılarla ve çok iyi yönlendirmelerle başlıyoruz. Onun da detaylarını anlatacağım maçtan bahsederken. Ama istatistiksel olarak bu maçtaki durum böyle olsa da dediğim gibi maçın ve serinin genelinde özellikle Fenerbahçe istediğini alan, istediği oyunu oynayan ve açıkçası benim beklediğimden daha az zorlanan bir takım izlenimi verdi. Şimdi maçla ilgili söyleyeceğim şeyler şunlar. Maçın başındaki gol dediğim gibi çok önemli tabii ki ama ben o pozisyon öncesi ve sonrasındaki o 10 dakikalık baskıyı çok değerli buluyorum. Fenerbahçe'nin bu seneki oyun ritminde artan şey bence bu oldu. Hep söylüyorum, evet Fenerbahçe devamlı bir şekilde baskı yapan bir takım değil ama Fenerbahçe'nin baskı zamanlamaları çok iyi.
Ve bu zamanlamalarla birlikte oluşan istatistiksel çıktılar da çok iyi. Fenerbahçe ligde özellikle rakip yarı sahada en fazla top kapan takımlardan biri. Baskı zamanlarını en iyi ayarlayan takımlardan biri. Top kapmalarda iyi, fiziksel ikili mücadelelerin hepsinde iyi. Yani Mourinho'nun takımı fiziksel olarak dönem ilerledikçe, sene ilerledikçe yükselen bir formda ve dediğim gibi bu rakamlara da yansımış. Ayrıca zaten bu savunmanın oturma sürecine kadar Fenerbahçe ligin en az gol yiyen takımıydı. En az gol yemeden, en fazla gol yemeden maç bitiren takımıydı. Ve kalesinde gördüğü XG'de de hala daha yanlış hatırlamıyorsam ligin en iyi takımı. Yani savunma noktasında Fenerbahçe bence gayet iyi bir durumda ve bunun yanında hücum metrikleri de ligin ikinci yarısıyla birlikte bu taktiğe geçildikten sonra çok iyi noktalara geldi. Tabii ki bunda Oğuz Aydın'ın yeni evrildiği rolü ve Kostic'in de günden güne ilerleyen fiziksel yapısının da bence çok etkisi var. Ve tabii ki Fred ve Szymański ile oluşturulan tempolu, çok fiziksel gözükmese de tempolu ve baskıları iyi ayarlayan yapının da faydası var. Buradaki eksiklerden de bahsediyoruz bütün bir iki aydır bu yeni formasyonda. Ama özellikle dediğim gibi bu sebeplerle bu formasyonun hem savunma dengesinin hem de hücum dengesinin çok iyi oturduğunu görüyoruz. Fenerbahçe Atletik maçından beri maç kaybetmedi. Bunu tekrar tekrar söylemekte fayda var. Bu takım alışkanlığıyla alakalı bir şey. Ya bu maçla ilgili dediğim gibi çok beklenen, çok yani istenen bir zamanda gol bulundu. Sonrasında tabii ki Anderlecht baskısı oldu. Bakın şunu söylemekte fayda var. 3-0 gibi bir skorla dönülen deplasmanda eleme maçlarında oynamak çok kolay değildir. Hatta hiç kolay değil. Bu maçların deplasmanları her zaman zor olur ve rakip takımın da artık buraya gelmiş, bu noktaya gelmiş bir takımın da size baskı kurması, dönem dönem çok yoğun bir şekilde kalenize gelmesi kadar normal bir şey yok. Fenerbahçe'nin bunları yaşaması bence çok normal. Onu söyleyeyim. Ya burada şaşırılacak bir şey yok. Fenerbahçe bu anları sakin kalarak atlattı. Bence önemli olan şey buydu. Yani mesela 2-1 olduğu zaman bir kriz yaşamadı Fenerbahçe. Hemen çıktı o buhrandan, hemen gitti golü buldu. Hatta duran topla buldu. Biz bunu da sene başında çok fazla eleştiriyorduk. Fenerbahçe'nin duran top konusunda daha iyi olması lazım diyorduk. Ligin ikinci yarısıyla birlikte özellikle Fenerbahçe duran toplarda da çok aktif olmaya ve meyvelerini toplamaya başladı çalışmalarının. Bu da bence çok değerli. Bunu da her hafta söylüyorum neredeyse. Çünkü herhalde bir 2-3 aydır her hafta Avrupa'da ya da ligde duran toptan gelen bir gol var. Bu çok önemli bence. Dediğim gibi hemen orada da 2-2'yi bularak o durumu savuşturdu. 1-1 olduğunda da aynı şekilde oyunu çok iyi soğuttu. Evet, bazı baskılar yedi ama çok çok mesela ilk yarı çok çok net pozisyonlar verdiğini söyleyemeyiz. Daha önceki Avrupa maçlarında yaşadığı, daha önceki dönemlerde yaşadığı sıkıntıları yaşadığını söyleyemeyiz. Fenerbahçe topa hakim olmasa da oyunun hakimiydi. Durduğu zamanlarda da çok pozisyon vermeyerek istediğini alan taraftı bence.
Ben bunu çok kritik buluyorum. Bu seri oynanması gerektiği gibi oynandı. Bu maç da oynanması gerektiği gibi oynandı. Özellikle ikinci yarıda Skriniar'ın savunmadaki liderliği bence çok önemliydi. İkinci golün asistini de yaptı zaten, net bir şekilde görerek yaptı o asisti. Ama tabela kısmı tabii ki önemli. Onun dışında oyun içindeki aktifliği, takımı zaman zaman öne itmesi ve savunmadaki müdahaleleri bence çok değerliydi. Amrabat'ın dönem dönem çok kritik top kesişleri vardı. Bunun yanında Fred o aktif dinlenmeye geçtiğini söylediğim dakikaya kadar çok iyi bir varlık gösterdi. Çok dinamikti. Hiç yani haftaların yorgunluğu yok gibi. Bunlar çok değerli performanslar. Szymański topla mesela çok bir şey yaratmadı belki bu maçta ama yine baskı anlarında o kadar iyi, o kadar doğru zamanlarda baskı yaptı ki ben bunları çok kritik görüyorum Fenerbahçe'nin oyunu için. Szymański'nin olmadığı dönemde Fenerbahçe'nin baskılarda ne kadar zorlandığını geçen haftaki maçı hatırlarsanız siz de daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani özet olarak böyle. Anderlecht turu özellikle ilk ayağındaki çok kusursuz sayılabilecek oyunla, çok iyi bitirişlerle, çok iyi çıktılarla Fenerbahçe için iyi bir kazanımdır bence. Ve şunu da söyleyeyim, özellikle Avrupa maçlarında takım bir arada oynamaya başladıkça, takım ritmini buldukça çıkışlarda çok güzel sekanslar görebiliyoruz. Bugün de gördük. Evet, hep söylüyorum yani baskı anında söylediğim gibi Fenerbahçe sürekli hücum eden bir takım değil ama dengeli bir takım oldu artık. Ve çıkışlarda çok bilinçli şekilde yapılan şeyler var. Bunu Galatasaray tarafını anlatırken, Galatasaray maçı tarafını anlatırken Fenerbahçe'nin gelişen oyunundan bahsederken bahsedeceğim. Ama bu maçta da bunları çok net gördük. Özellikle Fred, Dzeko, Amrabat arasında oluşan üçgenler beklerin katılımıyla Fenerbahçe'nin bilinçli şekilde çıktığı ve pozisyon bulduğu atakları gördük ve gördüğünüz gibi turu da bence çok net bir şekilde kılçıksız aldık. Daha iyi alınamazdı muhtemelen bu tur. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe hedefine ulaşmıştır. 16 eleme turuna çıkmıştır. Bütün takımı tebrik ediyorum ve teknik ekibi de tebrik ediyorum. Fenerbahçe'nin net bir şekilde gelişmekte olduğunu ve güven verdiğini hissediyoruz. Bence bu duygu çok önemli. Şimdi geçelim asıl konumuza. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Şimdi bir görsel vardı bugün. Oradan başlarım diye düşündüm onu gördüğümde de. Koyabilirsem eğer onu da koyacağım. Bein Sports'un hazırladığı bir görsel. Burada kabaca istatistikler var. Onların üzerinden konuşuruz. Oyunların ne hale geldiğini, mevcut form durumlarında bahsederiz. Her zaman yaptığımız gibi yine rakip takımdan başlayalım isterseniz. Ya Galatasaray özellikle son haftalarda oyun olarak bence çok geriye gitti. Ligin başında Fenerbahçe'ye göre daha derli toplu olan taraftı. Ben öyle düşünüyordum en azından. Çünkü bir alışkanlık var öncelikle. Senelerdir süren bir alışkanlık var ve bunun yanında Fenerbahçe'nin de tamamen değiştirdiği bir oyun yapısı vardı. O yüzden de ben Galatasaray'ın oyununu Fenerbahçe'ye göre daha önde görüyordum sene başında. Ama Fenerbahçe'nin gelişimiyle birlikte Galatasaray'ın da düşüşü başladı. Tabii ki bunlar birbiriyle bağlantılı şeyler değil. Ama Galatasaray'ın özellikle iskeletinden giden oyuncular artı Bence tamamen bilinçsizce yapılmış bir transfer harekatı hem sezon başında hem de sezon ortasında daha çok fırsat kovalamaya yönelik, daha çok hamle beklemeye yönelik Fenerbahçe'den ayrışan bir yapı var bence burada. Fenerbahçe'nin son senelerde bir yol haritası var transferde. Evet, başarılı olur olmaz, hamleler doğrudur değildir, bunlar tartışılır. Ama Fenerbahçe bir harita üzerinden yürümeye çalışıyor. Galatasaray ise daha çok fırsat transferiyle, daha çok menajer önerileriyle giden bir yapıda. Ben bunu doğru bulmuyorum herhangi bir takım için ve Galatasaray'ın da doğru yaptığını düşünmüyorum. Galatasaraylı arkadaşlarımla konuşurken de aynı şeyleri çok tartışıyoruz. Başarılı olsa bile bu yapının doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani son Osimhen fırsatı olmasa Galatasaray şu an ne noktadaydı? Bunu bir oturup düşünsün Galatasaray taraftarı bence. Galatasaray'ın değişen oyun yapısıyla birlikte saha içerisindeki yerleşimi bence geriye gitti. Galatasaray savunma kaymalarında geriye gitti ve özellikle Galatasaray'ın takım boyunu açabilen takımlar Galatasaray'a çok büyük sorun yaratıyor. Fenerbahçe bunu fiziksel olarak bence yapabilecek konumda değil. Yani Galatasaray'a göre fiziksel olarak çok önde olduğumuzu düşünmüyorum. O yüzden Avrupa'daki takımların yaptığı gibi o fiziksel üstünlükle, daha çok koşmayla, daha dar alanda oynamayla bunu yapamayacak muhtemelen. Ama Fenerbahçe'nin gelişen oyunuyla birlikte hanesine artı yazdığı bazı noktalar var ki Galatasaray'ı çok zorlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe belki atletik olarak meziyetleri çok yüksek bir takım değil ama özellikle son haftalarda geçen haftaki attığımız gol gibi, Fred'in orta sahadan tekte çıkıp Nesyri'nin savunma arkasına yaptığı koşuda olduğu gibi ya da daha öncesinde hatırlarsanız Amrabat'la Tadic'le attığımız goller gibi golleri bulmaya başladığını, devamlı bir şekilde bunları denediğini görüyoruz. Takım boyu açılmış, baskıya gelmiş ve kopukluk yaşamış Galatasaray için panzehir olabilecek, anahtar olabilecek pozisyonlardan birisi bu. İkincisi, Fenerbahçe son haftalarda, bakın bunu çok fazla anlatmaya çalışıyorum. Stoperlerinden orta saha, özellikle Fred'i kullanarak yaptığı çıkışlar çok değerli. Stoperlerden Fred'e geliyoruz. Fred'den kanat beklerin özellikle Oğuz Aydın ve Kostic'in yükselen formlarıyla birlikte bunların oyun kurulumuna katılımıyla Fenerbahçe orada 3-4 pasta kaleye gidebiliyor. Fred'den sonra kanat bek, kanat bekten ya Dzeko ya da pası atıp koşan Fred'in geri aldığı topla birlikte yine Dzeko ya da Nesyri kaçırmalarıyla Fenerbahçe'nin yakaladığı birçok pozisyon var. Galatasaray'ı açığa alabilirsek, boyunu uzatabilirsek bu çıkışlarla çok kritik durumlar yakalayabiliriz. Özellikle Frankowski mesela Galatasaray için bence hücumda çok artı yazabilecek bir bek. Hiçbir sıkıntı yok. Özellikle son maçta da gördük. Toplu oyunda çok etkin. Ama Galatasaray'ın Abdülkerim tarafından, sol beki tarafından çok büyük boşluğu var. Frankowski hücuma katıldığında o taraftan çok büyük boşluğu var ve Fenerbahçe özellikle son haftalarda Kostic'in artan fiziksel durumuyla birlikte Kostic, Fred ve Szymański üçgenini çok iyi kullanmaya başladı. Bu ne demek? Fenerbahçe Galatasaray'ın sağ bekine doğru atak yapabilir demek ve Fenerbahçe'nin artık takım kimliği olmuş bu half space kullanımı diye anlatıyoruz ya hep 2-3 senedir.
Özellikle Sanchez ve Frankowski tarafından o araya atılabilecek toplarla Fenerbahçe yine tehlike yaratabilir. Çünkü Sanchez her ne kadar fiziksel olarak çok üstün olsa da özellikle bekini koruma eğilimine geçtiği zaman hatalar yapabiliyor. Ters tarafa döndüğümüzde ise Abdülkerim tarafında Galatasaray'da özellikle 2 senedir büyük bir düşüş var. Bunu kötü yani oyuncuyu karalamak için söylemiyorum. Abdülkerim hala daha toplu oyunda etkin, çıkıyor, orta yapıyor, işte stoper gibi değil, bek gibi oynuyor mesela. Bunlar artılar, hücumdaki artılar. Ama özellikle savunmadaki dönüşlerinde fiziksel kütlesi de arttıktan sonra ciddi sıkıntı yaşıyor. Bu Türkiye Ligi'nde çok sırıtmıyor ama Avrupa'daki götürülerini görüyoruz. Şimdi bizim gibi takımlara karşı oynarken özellikle Nesyri gibi savunma arkası koşularını arttırmış bir profil varken, Oğuz Aydın gibi formunun zirvesini yakalamış bir oyuncu varken ve dediğim gibi bu çıkışlara da artık aktif olarak katılıyorken Fenerbahçe için Abdülkerim tarafı da bir seçenek haline geliyor artık. Çünkü muhtemelen Oğuz ve Kostić çıkacağız. Oğuz oradan bindirebilen, Kostić ters taraftan bindirebilen bir yapıda. Galatasaray'ın oyununun uzadığı, beklerinin açıldığı, stoperlerinin biraz daha açıldığı yapı Fenerbahçe için bulunmaz bir nimet olabilir. Dediğim gibi yine direnç gösterip, direnç gösterdikten sonra ani çıkışlarla, bu son haftalarda alışkanlık haline getirdiğimiz toplu toplu topsuz çıkışlarla Fenerbahçe'nin etkili olabileceğini düşünüyorum. O yüzden yapılar çok önemli. Nasıl çıkılacağı çok önemli. Galatasaray üçlüye döndükten sonraki yapıda çok başarılı olamadı. Özellikle stoper kısmında ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Yeni transferleri de aynı şekilde SOS veriyor. Bunlar hep eksiler ama derbi farklı ve özellikle Rizespor maçının son yarım saatinde Lemina'yı alıp da denediği şey Okan Buruk'un tekrar dörtlüye döndüğü sistem muhtemelen derbiye bu şekilde çıkacak. Ben Sanchez ve Abdülkerim çıkıp dörtlü oynayacağını ve Lemina'yı orta sahada kullanacağını düşünüyorum. Ama burada bir sorun oluşuyor. Bekler ne olacak? Frankowski ve Barış, Szalai gibi bir şey denerse Galatasaray, Fenerbahçe bunu kesinlikle cezalandırır. Yani Okan Buruk'un bazen böyle cüretkar taktiksel denemeleri oluyor. Evet, yani Anadolu takımlara karşı bunları yapabilirsin. Bir sıkıntı yok. Ama Fenerbahçe'ye karşı böyle bir denemeyle çıkarsa Fenerbahçe bunu kesinlikle cezalandırır. Çünkü neden böyle düşünüyorum? Fenerbahçe şöyle bir döneme girdi. Bakın ben bunu hep söylüyorum. Futbolda teknik, taktik konuşabilirsiniz ama asıl olan takım olmaktır. Bu bütün spor dallarında böyle. Basketbolda da bunu hep konuşuyoruz. Asıl olan takım olmaktır ve takım halinde reaksiyon vermektir. Fenerbahçe son haftalarda ne olursa olsun işlerin iyi gideceğini hissettiriyor. Ne olursa olsun takım olduğunu hissettiriyor. Ne olursa olsun bütün olduğunu hissettiriyor. Bence bunlar çok kritik şeyler. Fenerbahçe kırılmıyor. Yani mesela Bilbao maçından beri olan süreçten bahsediyoruz. Onun öncesinde bir süreç daha var. Sonra o Beşiktaş ve Bilbao maçlarında sallanan bir durum var ama Fenerbahçe'nin takım olduğunu, Mourinho'nun isteklerini yerine getirdiğini net bir şekilde görüyoruz. Bunu neden söylüyorum? Ben Galatasaray'ın bu takımlaştığını hissedemiyorum son dönemlerde.
Evet, sonuçlar alınıyor. Evet, belli başlı aksiyonlar, reaksiyonlar görebiliyorsunuz ama ben Galatasaray'ın Fenerbahçe kadar takım olduğunu hissetmiyorum izlediğim zaman. Fenerbahçe net bir şekilde takım olmuşken, net bir şekilde direncini gösterebiliyorken Galatasaray'ın bu psikolojik dağınıklığından faydalanabileceğini düşünüyorum. Ve bahsettiğim bu duygu da bence futbolda çok kritik. Yani bazen işte Fenerbahçe'nin geçmişte yaşadığı gibi ne yaparsan yap olmuyor dönemi olur. Bazen de şu an yaşadığı gibi ne yaparsan yap bir şekilde işler yoluna girecek dönemi olur. Ben Fenerbahçe'nin bu dönemde olduğunu ve bunun coşkusuyla, bunun ışığıyla, bunun hisleriyle Fenerbahçe'nin takımdaşlığının da arttığını düşünüyorum ve taraftarıyla bağlandığı dönemi de buraya ben bağlıyorum. Yani bunlar hep paralel. Sonuçlar geldikçe, takım direncini gösterdikçe taraftarla da bağı arttı. Hem Mourinho'nun hem de takımın. Bunu da çok kritik görüyorum. Tüm bunların dışında da aslında dikkat edilmesi gereken şey bu bir derbi. İlk maçtaki durumu gördünüz işte Torreira çıkıp bir vuruyor, gol oluyor ve sonrasında gelişen durumlar ortada. Fenerbahçe'nin direnci kırılıyor ve işte 2-3 neyse. Yani böyle şeyler olabiliyor. Bu bir derbi maçı. O yüzden çok fazla istatistiklere, taktiksel, tekniksel şeylere çok fazla girmedim. Yani yine girdik ucundan ama çok fazla buralara dayandırmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu bir derbi ve derbilerde bu tip büyük maçlarda ben ne yorgunluğu ne başka bir şeyi çok önemserim. Benim için bu maçlardaki tek bir konu var, asıl olan ve öne çıkarılması gereken istek. Fenerbahçe'nin isteğinin ve takımdaşlığının çok iyi olması lazım. Son haftalarda demin bahsettiğim kısım da aslında bu yüzdendi. Son haftalarda artan bu duygu yoğunluğu Fenerbahçe için bu maçta pozitif etki edebilir. Zaten taktiksel olarak sahaya yayılım olarak ben iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu motivasyonla, bu takımdaşlıkla birlikte Fenerbahçe derbide ağır basan taraf olabilir. Bence tutarsak ucundan bu maçın bu yönden tutacağız. O yüzden de geçen seneki maçta olduğu gibi, bakın geçen seneki maçı hatırlayın. Fenerbahçe maçın başında 10 kişi kaldı. Ona rağmen etkin olan taraf, pozisyon vermeyen taraf, işte karşı taraftan Galatasaray tarafından bu maç bizim her şeyi gösterme maçımız gibi açıklamalar yapılmışken böyle bir oyun oynanması bence çok değerliydi. Ve bunun altında yatan en büyük şeyin de motivasyon olduğunu düşünüyorum ben. Taktiksel olarak tabii ki Fenerbahçe iyi oynadı ama çok motiveydi o maça Fenerbahçe. İlk andan itibaren herkes ısırıyordu. Herkes sahada istediğini gösteriyordu. Hem taraftara hem de rakip takıma. Yine bu maçta da bu takımdaşlıkla birlikte yükselen motivasyonu görmek istiyorum ben ilk dakikadan itibaren. Ve Fenerbahçe'nin bu dirençli yapısıyla, direnebilen yapısıyla birlikte motivasyonu da gelirse bu maçtan istediğini almadan çıkmayacağını düşünüyorum. Ben böyle hissediyorum. Ben bu maçı kazanacağımızı hissediyorum. Ama olur da berabere kalırsak da bitmiş hiçbir şey olmadığını da tekrar hatırlatmak istiyorum. İnşallah kazanacağız.
Ama olur da berabere kalırsak da yola devam edeceğiz. En sonuna kadar. Bakın geçen bir tablo paylaşılmış. Galatasaray ikinciyle, üçüncüyle, dördüncüyle, beşinciyle, altıncıyla, 10.'ya kadar herkesle oynayacak. Ve çoğuyla deplasmanda oynuyor. Henüz bitmiş hiçbir şey yok. Evet, berabere kalınırsa çok çok zor bir duruma düşeceğimizi biliyorum. Ama dediğim gibi ben bu maçı kazanacağımızı hissediyorum. Umuyorum hislerimde haklı çıkarım. Maç sonrası yayınında sizlerle buluşuruz. Son dönemde artan desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlar, beğeniler, paylaşımlar çok iyi bir yollu olduğumuzu hissettiriyor. Fenerbahçe ile birlikte biz de büyüyoruz. Teşekkür ederim. Bu yayına da aynı şekilde desteğinizi devam ettirirseniz, bizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi Galatasaray maçından sonra da mutlu bir şekilde görüşmeyi umuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.